Bir Kızılderili bizonlarını otlatıyormuş. Derken bir kovboy gelmiş, sormuş. Köpek senin köpeğin mi? O köpek benim olmak. Onunla konuşabilir miyim? Köpek konuşamamak. Kovboy köpeğe yaklaşır. Nasılsın? Fena değil. Kızılderili şaşkın. Bu Kızılderili senin sahibin mi? Evet. Sana iyi davranıyor mu? Evet, çok iyi. Bana yemek veriyor ve benimle oynuyor. Kızılderili bu arada kafayı yemektedir. Kovboy Kızılderili'ye sorar. Bu at senin atın mı? O at benim olmak. Onunla konuşabilir miyim? At konuşamamak. Kovboy ata yaklaşır. Nasılsın? Fena değil. Kızılderili daha da şaşkın. Bu Kızılderili senin sahibin mi? Evet. Sana nasıl davranıyor? İyi. Bana her gün gerekli yürüyüşleri yaptırıyor, fazla yük bindirmiyor, günde iki kere besliyor ve her terlememden sonra terimi siliyor. Kızılderili ne gözlerine ne de kulaklarına inanmaktadır. Kovboy tekrar Kızılderili'nin yanına gelir. Bu dişi eşek senin mi? Eşek benim olmak, konuşmak ama çok yalan söylemek.